Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından aralıksız sürdürülen yol düzenleme çalışmaları kapsamında Seki ve İshaklı mahallelerini bağlayan ana yolda asfalt öncesi hazırlık çalışması başlatıldı. Yaklaşık bir kilometre yol genişletilerek asfalt serimi için hazır hale getirilecek. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel çalışmaların kısa süre içerisinde tamamlanacağını söyledi. Alanya Belediyesi Doğu mahallelerinde başlattığı yol düzenleme, genişletme ve çörezleme çalışmalarına devam ediyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel çalışmalarla ilgili verdiği bilgilerde şunları söyledi. Doğu bölgesinde merkezden kırsala yol ve altyapı çalışmalarımız sürüyor. Tüm yollarımızı ulaşıma elverişli hale getirirken alt ve üst yapı çalışması tamamlanan yollarımızı bir an önce asfaltla buluşturmak için azami gayret sarf ediyoruz. Şu an asfalt programını aldığımız Seki ve İshaklı mahallelerinde yaklaşık bir kilometre asfalt çalışmamız olacak. Diğer mahallelerde yol düzenleme çalışmalarımız devam ediyor dedi.